Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ARKADAŞARIMI kışkırtacağız.
Kırmızılar Yani. Kırmızılar yapamadım.
Kendileri burada.
Kırmızısından Ben de en iyi yaptığım şey
Abi şey beyaz takıma gelsene, beyaz takıma.
Evet.
Kenan sen aynen. O gemini kaydet, beyaz takıma gel. Bir şey yapacağım. Ya da şimdi gelme. Şimdi gelme. Emir ya da yok sen dur sen dur. Sen dur.
Kim? Ben mi?
Emir, Kenan sen şu an bir gelmesene, bir şey yapacağım.
Kim? Ben mi?
Evet, sen takımında istediğini yap bir dakika.
Ben
Evet arkadaşlar, şu an ölüm bloğu yapacağım onlara.
mi? Ben mi?
Yok Emir, sen duracaksın.
Ben tıraş oldum.
Bu arada arkadaşlar nasıl ölüm bloğu yapılacağını göstereceğim yanında. Ya açıp kapatma, dur dur. Bir şey yapacağım. Tamam.
Dur, senin yaptıklarını ben de yapacağım. Belki ileride benim de böyle bir şeylerim olur. Yok. Burada taşım yok. Burada taşım yok. Tabii benim burada taşım yok.
Arkadaşlar bunu ölüm bloğuyla bunu trolleyeceğim arkadaşlar bunları. <laughs> Bunu da kanala atacağım.
Aa, Esat sana bugün hani bir tane okulda demiştim ya sana yarış yapalım. İki roket yarışı.
Olur. Evet ya, uçtum ben. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben uçtum orada, birisi tatmam gerek. Bir dakika. Şimdi Emir, o bloğu ne yaptın ya? O bloğu niye uçurdun? Emir blok hayatını kaybetti.
Ben yine bir tane koyabilirim sen.
Ya koyma koyma, ben koyarım, ben koyarım. Sen koyma. Hayır, bu blok burada kaldı ama. Ay, blok düştü. Ne yaptın? Hayır, blok düştü.
Emir Tura gole gidiyor. Emir Tura. Emir Tura, Emir Tura.
Bu arada bloğun nasıl top olduğunu <laughs> gördüm. Bloğun nasıl top en iyi konuşamadım.
Emir Tura, Emir Tura topu vuramıyor.
Ya ne yaptın? Aa, uçtum. Evet, durdu. Emir dur, ben onu bir durduracağım. Emir dur, elleme şimdi sen şimdilik bir ona, ben bunu durduracağım. Sonra çok sürpriz bir şey yapacağım.
Esat ben de zıplamak istiyorum.
Fake yedim.
Esat hadi. Esat şöyle bir yarışını yapalım şunun bir ya.
Ya dur dur, bir şey yapıyorum, ne olur bekle. Bunu şuraya koy. Sonra bunu şuraya koy.
Ben istersen fırça alabilirim. İstersen fırça alabilirim.
Yani gemilerini boyamak istiyor musun?
Yani gemilerini kırmızı renge, mavi renge falan boyamak istiyor. Boyamak falan istiyor musun Emir?
Sen saat 8'de gelecek misin öğretmenler 12'ye?
Girerim girerim. Arkadaşlar şimdi böyle yapacağınız ölüm bloğu arkadaşlar.
Esat sakın üstüne atlama.
Ya ben sesimi kapatıp kapatıp açmam gerekli. Bozuluyor ara sıra ondan. Şöyle bak.
Esat sakın
Emir hayır elleme ona Emir. Emir sakın söyleme tamam mı? Tamam mı? Emir.
Beş tamam.
Sürpriz.
Resmen böyle bir fiyasko yok.
Kenan takıma gel çok acil.
Evet.
Takıma çabuk gel. Robux vereceğim. Bende Robux vardı cidden. Sana Robux vereceğim. Gel. Gel Kenan. Takıma gelecek mi? Aa Kenan Zoom'dan çıkmış. Aa.
Aa!
Allah Allah dur bir dakika.
Oyundan da çıkmış. Oyundan da çıkmış. Esat Kenan oyundan da çıkmış.
Aa cidden çıkmış. Ana ne oldu ki?
Esat gel hadi şu yarışı yapalım ya. Ben de Esat alacağım.
Dur dur Kenan girer şimdi. Onun bilgisayarı ara sıra kapanıyor da. Şimdi girer o. Zaten şey yaptım ben ona. Attım linki.
Nereye ki?
Yani şey değil. Tamam yanlışlıkla çıkmış.
Esat gel hadi.
Yanlışlıkla çıkmış. Girer o. Emir.
Esat gel hadi yürü.
Kenan'a Robux verme.
Roket yarışı yapalım.
Kenan hayır hayır. Emir şimdi Kenan'a Robux verme şakası yapacağım.
Tamam gel hadi. Kenan gel.
Yiyecek belki. <laughs> Çok güzel olacak.
Abi Kenan girene kadar şu roket yarışmasını yapalım.
Hayır. Emir maalesef şu an Kenan gelse biz şu an oyunu başlasak neyse hadi yapalım. Kenan farklı takımda durur. Yapalım hadi. Bu arada ben Emir bloklarını clear'la
Hadi en fazla. En fazla. Geldim Esat, oyunda kaç kişi var?
bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var, girebilirsin.
6. Girebilirsin Kenan, 6 kişi var.
Chat'e bak Emir, chat'e bir baksana.
Çok zorlama. Ne?
Bekle dur yazıyorum.
Efendim Esat?
Sana demedim.
Gelebilir dedim.
Ha?
Evet.
Tamam mı?
Esat sen de bak. Sen bana bir şey yap. Kenan bizim takıma gel. Acil.
Kenan sana Robux vereceğim.
Evet. Evet.
Kaç kişi var?
6. 6.
6 kişi var.
Ya ama oyundan yanıma gelmen gerekli. Yanımda gelene bana tıklayınca Robux geliyor.
Ya evet.
<laughs> Şaka şaka. Tamam, sana cidden Robux vereceğim. Kazan kazan.
Hesap veremezsin ki.
Cidden veremem ama doğru diyorsun. Neyse, sana bir sürprizim var. Ama dur şimdi bir gelme.
Tamam hadi. Ya. Hesap sen bana kışkırtma yaptın değil mi? Şu an giremiyorum. Full yok. Yok girdi.
Yo. Ya girdin ama kırmızı takımdasın. Kenan şu anlık bir girmesene.
Yok. Şimdi de girmedim. Niye yok mu girdim ben? Hadi.
Kenan şu an gelme.
Gelmeyeceğim zaten. İşim var benim. Bak, bak yemin ederim bak. Ağacın orada kaldım. Ağacın orada kalmanın yolunu buldum. Yaptığım kadarıyla auto şey oldu. Ya Kenan hadi gel ya.
Yok dur dur.
Geliyorum bırakma.
Kenan'a sürpriz hazırlıyorum. Dur kızdır. Bunu şöyle şey yapacağım. Emir bak. Bu sürpriz, tamam mı?
Tamam.
Bunu sana da yapacağım başka bir zaman.
Tamam. Hadi.
Bekle dur, daha olmadı. Bekle bekle.
Aa!
Bunu bak böyle böyle böyle.
Ne oldu?
Yok bir şey ya. Şöyle böyle.
Robot mu verdi?
Abi vermeyeceğim. Çünkü Robux'um yok.
Hesap şu an Robux'um var.
0.
Tamam cevabımı aldım zaten. Ama Kenan yine de gel.
Hayır şu an gelmesin. Çok önemli bir işe giriyorum. <laughs>
Biz gel dediğimizde gel o zaman.
Aynen öyle. Dur.
O zaman gelmiyor.
Bekle, çok az kaldı. Son bir şey daha yapacağım ve bitecek. Ama bak sakın zıplayarak gelme. Sadece yürüyeceksin. Yapabildiğim kadarıyla işte Emir, görüyorsun sen şu an ne yaptığımı.
Evet.
Dur Kenan işte dur. Bekle.
Tamam gel.
Kim ben mi?
Sen. Bu sefer sen işte. Hadi yallah.
Yok ben gelmiyorum.
Yani ama o da sürpriz yaptık.
Sen de bana istiyorum.
Hadi ya gelsene.
Gelemem.
Ya niyeymiş?
Ya!
Yoksa ben gelirim.
Söyleyeyim mi?
Yoksa ben gelirim. Sen gelmezsen ben gelirim. Sen gelmezsen ben gelirim.
Nasıl? Adamla mı? Takıma istek atarak mı?
Normalce. O, sen gelmezsen ben gelirim aga yani. Gelmen gerekiyor.
Takımıma mı yani istek atarak mı geliyor?
Yok istek atmayacağım, istek atmayacağım. Normalce geleceğim.
Ben bana gelemez ki adamlar benimle uğraşıyordu. O yüzden kapattım.
Selamünaleyküm, ben niye gelmedim?
Esat Reis'le uğraşma.
Benim altın kasmam gerekir. Ya Emin neden başlattın?
Ay, gel şimdi.
Ya neden?
Ne oldu? Esat Reis'le satabiliriz.
Nerede kaldı o ya? Of. Neyse bir daha yapacağım. Kenan şu an gelmemen gerekiyor.
Ne oldu?
Kenan Emir yapacağım işi bozdun ya. Of. O kadar sürpriz yapmıştım. <laughs> Neyse. Şuradan tekrardan onu yapamayacağım.
Esat uzaylı'nın sorry.
Hayır!
Sorry. Olmayacak.
Bunu korunu.
Olmaz.
Evet oldu. Ya! Heh. Emir dur elleme bloğu. Biraz dönsün, biraz kafayı yemesi gerekiyor bloğun. Evet yiyor şu an yeterince. Emir bloğu görüyor musun? Emir dur.
Ölüm bu.
Ya hayır öyle bloğu yapmıyorum. Sana sürpriz yapacağım.
Benim iç sesim ölüm bu yapıyor sadece. Takıma takıma gitme. Yere dokunduğun adım dövüş atmıyor.
He he. Emir ben şu an ne yapıyorum? Bana söylesene.
Gelme.
Bu heyecan cidden benim şu an yaptığım gibi mi? Bu...
Esat sen şu yarışı bir yapalım artık ya. Kenan sen de gel. Şöyle bir yarış yapalım. Sana roket var mı? Şöyle.
Evet arkadaşlar kışkırtma sonuna geldik.
Aa.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa.
Hoşçakalın.
Yok, kırmızı roket değil.